Yemekevi.tv'den merhabalar. Ben Abdullah Yanık, The Marmara Pera Mutfak Şefi. Bugün sizler için incirli hurma tatlısı hazırlayacağım. İncirli hurma tatlısı için malzemelerimiz beyaz pandispanya, kuru meyve, kayısı, incir, kuru üzüm, sahlep ve tarçın karışımı. Asıl olan karışımımız bir gün önceden hurma ve inciri suda bekletiyoruz. Beklettikten sonra hurmamızın kabuğunu ve çekirdeklerini çıkardıktan sonra bir kapta çok az bir şey suyla kaynatmaya başlıyoruz ve şeker ilave ediyoruz. Karışımımız piştikten sonra süzdürüp mikserde çekiyoruz. Önce pandispanyalarımızı çemberimizin altına koyuyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz incir ve hurmamızın çemberimizin içine kaşık yardımıyla koyuyoruz. Yarıya geldikten sonra bir kat daha pandispanyamızı içine koyuyoruz. Tekrar karışımımızı üzerine ilave ediyoruz. Malzememizi koyduktan sonra dolabımızda 4 veya 5 saat bekletiyoruz donması için. Tatlımızı 4-5 saat dolapta beklettikten sonra çıkartıyoruz ve servise hazır ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz kuru incir, kuru kayısı ve kuru üzümlerimizi tabağımıza koyuyoruz. Sonra salep ve tarçın karışımımızı sos olarak üzerine döküyoruz. Yemekevi.tv için hazırlamış olduğumuz incirli hurma tatlısı hazırdır. Afiyet olsun.